Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yeni videoda sizlerle birlikteyim. Bugün yani bayağı önemli şeylerden bahsedeceğim. G B fiyatlarından, e, Rosetta'ya başladım, ne item yaptım, neden sürekli server değiştiriyorum e, ve yani bayağı önemli bir konu var. O konu hakkında konuşacağım sizlerle. Kesinlikle hani işinize yarayacaktır. Yaramasa bile bilgi sahibi hani olmanız gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Öncelikle e, yavaş yavaş gidelim. Rosetta'ya başladım. Normalde Vega'da oynuyordum. E, Vega'da sıfırdan Charge'mi serisi yapmıştım. Ondan sonra orada kastım. Yani iki parça artı yedi mithril yaptım. Artı yedi quest bow bastım. Ee, bir şeyler elde ettim. Ondan sonra yani dedim ki e, okçu oynuyordum bir de. Ben sürekli Battle Priest oynayan bir insanım. Biliyorsunuz beni. Oradaki çara para da vermemiştim. bir artı bir vardı. bir artı bir yoluyla direkt seksen level yetmiş dokuz level olup farm oturmuştum. Ya ben sürekli Battle Priest oynayan bir insanım. Hani iki iki buçuk yıldır B P oynuyorum. Bu yüzden hani B P oynamak istedim tekrardan. Okçudan e, pek yani haz almadım, zevk alamadım. Öyle olmuşken hani gideyim dedim. Bir tane adam akıllı bir güzel bir çar alayım kendime Rosetta'da. Orada başlayayım. Hazır Bifrost'da varken Kuravaz, U T C, Bifrost'un olduğu bir serverda oynamak istedim. Buraya geldim. Rep altı bir çar aldım kendime. Şöyle göstereyim. Rep altı. seksen üçlük. seksen ikiye düştük. Yüzdem doksan beş ama yani yakın zamanda tekrar level atlayacaktır. Yani seksen üç level olacak tekrardan, merak etmeyin. Böyle bir karakterim var. Şu karakteri on üç G B verdim. Ring ile aldım. on üç G B ile oyun içi tamamen güvenilir bir şekilde oyun içinden on üç G B aldım. Zaten Türk değildi, yabancı bir arkadaştı. İngilizce falan konuştuk ettik. O şekilde anlaştık adamla da on üç G B aldım. Ama int price'tı. Yani bir buçuk G B masraf yaptım. Adam aynı zamanda D B oynuyordu. Yani C C price olabilmesi için de e, para verdim. Statlar için de para verdim. bir buçuk G B oradan girdi. Ekstra bir de arkadaş H P bonusa vermiş. Bu rap'ten gelen on bonusu H P'ye vermiş. Onu da gittim sıfırlamak için onu da bir G B verdim. Ben bunu bilmiyordum. Bedavaya sıfırlanıyor sanıyordum. Üzerimde de para vardı. İşte çarı yeni dizmeye başlamıştım. Param vardı üzerimde. Çat çat bastım. Bir baktım bir G B eksildi. Gittim N P C'ye okudum orada yazanı. bir G B para gitmiş. O şekilde fark ettim. Yani iki buçuk G B daha ekleyecek olursak üzerine on beş buçuğa gelmiş oldu bana. Ama normalde hani int oyuncu oynamak isteyen bir arkadaş on üç G B alabilirdi bu çarı. Ee, onun bilgisini vereyim. Onun dışında karakterimde ne itemler var diye soracak olursanız artı sekiz Iron Impact'im var bir tane. İki tane Dual artı üç Fover'im var. Şöyle çıkarmam gerekiyor hatta. Onun dışında bir şey yok. Yani yok abi. sekiz S T R setim var. Şöyle üzerinde görebileceğiniz gibi. Bir tane Undi setim var. Hatta bir parçası eksik. Onun parası hazır da satan bulamıyorum. Hani o yüzden alamıyorum. Toplasanız ben size şu an ne kadar ettiğini söyleyeceğim. Iron Impact üç yüz on beş M aldım. Dual artı iki Fover'in iki yüz on, iki yüz ondan dört yüz yirmi M'ye bana denk geldi. Ee, şunlara bir G B diyebiliriz. Yani S T R ve H P set birer G B'den hani on iki M falan da hani on M'i bulduğunuzu farz edelim. bir G B'ye Undi ve S T R setinizi yapabilirsiniz. Fabrik için konuşuyorum. Oske Belt saymıyorum. O S T R'deki de saymıyorum. Bunlar para etmiyor. Ee, yani katmayacağım. üç M beş M falandır. Lilleri de otuz R M'den aldım. D S'yi hatırlamıyorum. D S'ye de şimdi şuradan bakalım. Ne kadarmış artı yedisi.
seksen M herhalde, yetmiş beş M diyor. yetmiş beş M'de D S'ye sayabiliriz. Bu şekilde ucuz bütçeli bir char dizdim kendime. Yani çok büyük maliyetli olduğunu düşünmüyorum. Hala eksiklerim var. Gerisini farm yaparak karaktere katacağım. Önceliğim bir tane işte şu fabriği bulmak. Ardından artı yedi Lugias ve artı yedi S S alacağım. Onun setimi tamamlayacağım. Ondan sonra bir tane Iron Neck lazım buraya. Iron Neck'imi alacağım. Ardından dokuz fabric set. Ondan sonra küpeler ve belte yöneleceğim. Sonra silah gideriz vesaire bir şekilde e, kafamda bir plan var. Değişiklik olmazsa tabii. Yani ben her zaman oynadığım serverda bulunduğum koşullar içerisinde karaktere yön veriyorum. Hani defans mı lazım, işte atak mı lazım, ne bileyim okçular çok darlıyorsa ona göre item çekerim veya çok warrior'lar darlıyorsa ona göre e, bir şey yaparım falan. Yani bulunduğunuz server'a göre char dizmeyi öneririm herkese de. B P'ler için konuşacak olursak. Her serverda çünkü aynı olmayabilir. Bu şekilde karakterimizi dizdik. Rosetta oynamaya başladık. Her şey güzel de gidiyor. Yani farm açısından gayet güzel farm atabileceğiniz bir server öneririm. Ee, yani tabii gelirseniz sıkıntı olur. E, farm slotları bulmakta zorlanırız ama yalan yok abi. Şu an server güzel, rahat bir şekilde farm atabileceğiniz bir server Rosetta şu an bugün için. Bu böyleydi abi. Karaktere başladık. Rosetta'da oynamaya başladık. Onun dışında şimdi asıl önemli mevzuya gelecek olursak G B fiyatları ne zaman çıkar, ne zaman iner, neden artıyor, neden düşüyor, buna dair yani iki iki buçuk yıldır aktif ben bir şekilde Knight oynuyorum. Ondan önce çocukken oynamıştım. Yani iki iki buçuk yıl önce başladım tekrar Knight'a. Kendi gördüklerime, kendi tecrübelerime dayanarak yorumlayacağım şu an sizlere. Yani hepiniz biliyorsunuz zaten kışın G B artar, yazın G B düşer. Bu yani önemli, bunu bilmeniz lazım. Şu an çünkü zaten G B düşüyor. Ben buraya geldiğimde ben bu karakteri dizerken insanlar dedi ki işte Sirius'taki çarını bozdun. Hani bayağı bir para ediyordu. Niye buraya yatırmadın? Niye böyle bir çarla oynuyorsun dediler bana. Bunun sebebi G B'nin düşecek olmasını biliyor olmam. Yani ben Sirius'ta karakterimi G B yetmiş lirayken bozdum. G B yetmiş T L'de şu an günümüzde G B elli altı elli sekiz lira arasında. Alıştan bahsediyorum. Sitelerin G B alışından bahsediyorum. Yani on iki lira on dört lira gibi bir fark var. Ve iki hafta geçmedi henüz. Ben Rosetta'ya başladığımda G B altmış üç liraydı. Siteden alışın altmış üç liraydı. Şu an elli altı lira. Bir hafta olmadı ben Rosetta'ya geleli. Yani, e, on lira diyorsunuz değil mi belki? Yani bir G B mesela on lira fark var. Sen yüz G B çeksen bin T L para yapar bu. Ve bedava. Yani dediğim gibi bir hafta gibi bir süre. Hiçbir şey yapmadın, bin lira zarardasın direkt. Bir haftada. Yani, e, bunlar olacağını tahmin ediyordum. Gerçekleşti de. Bu yüzden yani hani, e, karakteri de sıfırdan kasma gibi bir seri yapıyorum. Para yatırmamaya çalışıyorum. Şöyle bir şey de var. Dediğim gibi yazın G B düşer, kışın artar. Buna örnek olarak benim Ares'te artı on Virnom'lu çarım vardı. Artı on Virnom ben iki bin yedi yüz elli T L'ye aldım. üç bin T L'ye satmıştım. Bundan altı ay önce, altı ay öncesine kadar hatırlayanlarınız vardır. Ares'te artı on, e, Undef Virnom'la Battle Price'ım vardı. Ares'te farm atıyordum. üç bin T L'ye satmıştım. iki bin yedi yüz elli liraya alıp. Şu an abi bugün, e, beş bin ile altı bin T L arası diyorlar. Aynı item Undef artı on Virnom beş bin T, beş bin beş yüz ile altı bin T L arasında diyorlar.
Yani ne kadar e, artabiliyor bunu bilincinde olun, görün. Kışı yazın da tekrar düşecektir. Yani bir, bir ay içerisinde falan tekrar düşmeye başlar. Ama eski serverlarda ben bunu Ares'te oynarken de söylüyordum. Orada abi şu an o server'a girmiş olan artı on silahlar, yani artı on Virnomlar, ballar, hatta artı on şartlar, yani artı on ne item varsa onlar hepsi değerlenecek. Yani yaz kış olmasını unutun. Yani bu yaz atıyorum üç bin ise geçen yaz iki bindir. Veya bundan sonraki yaz dört bin olacaktır. Çünkü kimse o serverlarda artı on item basmıyor. Yani hiç kimse artı dokuz Undef Virnom'u pazardan çekip de veya artı dokuz Chaos Virnom, artı dokuz bal neyse çekip de artı ona atmaz. Kimse artı ona item denemez orada. Orada halihazırda server'ın içinde bulunan, yani zamanda bug döneminde işte bu düpe müpe artık ne yaptılarsa artı on itemleri sokmuşlar server'a. O itemler el değiştiriyor sadece. Yani bugün Ahmet'te artı on item var, adam bırakıyor çarı gidiyor Mehmet'in eline geçiyor. Anladınız mı? Yani serverdaki belli. Atıyorum otuz tane artı on item var. Bunlar el değiştiriyor sadece. Ama her geçen gün oyuna insan sayısı, yani oyunu oynayan insan sayısı artıyor. Bugün Ares'te atıyorum bu yıl ortalama yıl boyunca belki bindir, seneye bin iki yüz olur, bin üç yüz olur. Bu şekilde sürekli Knight Online yukarı doğru bir ivme kazanıyor. User sayısında bir artış oluyor. O yüzden kesinlikle artı on item almanızı öneririm. Hani alabiliyorsanız eski serverlarda. Ben bunu o gün de söylüyordum. Ki zaten üç bin ikiden bugün beş bin beş yüz altı bin T L olmuş. altı ay gibi süre sadece bir tane silahtan kazandığınız para bu. Bu şekilde örnekleri var. Onu söylemek istedim sizlere. Ee, yani G B düşüyor. Şu an G B düşüyor. Daha da düşecek. Bir ay, bir ay içerisinde düşüş olacak. Bunun sebebini zaten bir videoda açıklamıştım ama kısaca koronanın insanlar üzerindeki etkisini kaybediyor olması. Yani insanlar daha rahat bir şekilde dışarı çıkabiliyor. Koronayı pek fazla umursamamaya başladılar. İkincisi Ramazan bitti. Üçüncüsü de yaz aylarına giriyor olmamız. Yani yaza giriyor olmamız. Bu sebepten dolayı düşüyor abi yavaş yavaş. Şunu da söyleyeyim ama eski zamandaki G B fiyatlarını görmeyecektir. Yani geçen e, ne zaman düşmeye başladı? İşte atıyorum altı yedi ay önce diyelim. altı yedi ay önce normalde veya ortalama genel olarak Rosetta'nın G B'si kırk liradır. Farz edelim ki kırk lira olsun. Bu yaz kırk lirayı görmeyecektir kesinlikle. Yani kırk beş lirada elli lirada falan kalır hani minimum atıyorum. Daha fazla da kalacak yani kırk liraya bir daha düşmez. Bunun sebebi de şu. altı ay öncesinin veya işte bir yıl öncesinin koşullarıyla şu an koşullar bir değil oyunda. Yani N T D Game çalışmalar yapıyor. Sürekli G B'yi yüksek tutmaya yönelik çalışmalar yapıyor. Adamlar işte potu kaldırdılar. Bu yüzden oyundan daha fazla e, para gidiyor, çıkıyor, kayboluyor, coinler kayboluyor. Onun dışında e, şu anda var hatta bakın göstereyim sizlere. Şurada adamlar mesela sürekli etkinlikler getiriyorlar. Kanatı, ne bileyim Lunar Tattoo falan alabiliyorsunuz. Bakın burada. Görüyor musunuz? doksan M karşılığında kanat, yüz yirmi M karşılığında dövme alabiliyorsunuz diyor. Ben buraya bir tıkladım an, hatta tıklayayım param yok diyecek. <laughs> Ben buraya bir tıkladım an yüz yirmi M para oyundan kayboluyor. Yani bir yıl önce böyle etkinlikler yoktu. Oyuna daha fazla para kalıyordu. Şu an ama o kadar çok para kalmıyor. O yüzden eski zaman koşullarıyla şu anki bir değil. Eski zamanki G B fiyatlarına düşmez. İlla ki bir düşüş olacaktır. Yani kış ayına kıyasla illaki bir düşüş olacaktır. Ama geçen e, aylara veya geçen yıllara göre o fiyatlar bir daha gelmeyecek. Yani aynı fiyatlara gelmesini beklemeyin.
Bunu da söylemek istedim. Yani benim henüz aklıma gelen başka bir şey yok. Bu böyle sohbet, muhabbet, işte buraya geldim. Ee, neden Vega'yı bıraktığımı da açıkladım. Yani o yüzden bıraktım. Ee, Sirius'u zaten biliyorsunuz neden bıraktığımı. Sirius'la kesinlikle oynamayın. Orada tamamen yani bildiğin tavuk dönerci kitle var. Adamlar herkes farm atıyor. Şimdi farmcı adamla tavuk dönerci farklı bir e, terimdir bu ikisi. Sen custom farmla char düzüyorsan hiçbir sıkıntı yok. Farmer olursun. Farm atarsın char dizmek için. Custom parayla işte sitelere satıyorsan tavuk dönerci denir. Bu ikisi birbirinden ayrı terimler abi. Kesinlikle Sirius'la oynamanızı önermem. Farmcı bir insan için veya işte farm yaparak char dizmek. Herhangi bir şekilde farmla bir alakanız varsa Sirius'la oynamayın abi. Önümüzde iki tane video gelecek önümüzdeki günlerde. Bir tanesi Battle Price rehber videosu çekeceğim. Bunda hiç aklımda yoktu. Ee, istedikleri için, yani siz istediğiniz için bunu çekeceğim. İşte B Y P'nin tanıtım videosu çek, stat skin'e veririz, item ne yapmalı vesaire. Ve bu tarz bir video çekmemi istediğiniz için çekeceğim bunu. Normalde böyle bir düşünce yoktu aklımda. İkincisi de Rosetta pazar videosu çekeceğim. Bu serverda oynamak isteyen arkadaşlar varsa item fiyatlarını, neyin ne kadar olduğunu e, onlara tanıtmak, göstermek için veya başka serverda oynayıp da merak eden arkadaşlar için pazar videosunu çekeceğim Rosetta'nın. Bir de dediğim gibi Battle Price rehber videosu gelecek. Hangisini önce çekerim bilmiyorum. Ama iki gün sonra bir tanesini, bir iki gün sonra da bir tanesini koyarım. Yani dört gün içerisinde iki video kanala yüklenmiş olur. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Daha fazla bahsedeceğim bir şey yok. Yani aklıma gelen bir şey yok. Eğer varsa hani sormak istediğin şeyler bana, saygılı olduktan sonra yorumları belirtin. Her türlü cevap veriyorum. Bu videoda beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü o hani G B olayını olabildiğince insanlara hani yayalım bu videoyu, bilgilensinler. G B neden düşüyor, neden çıkıyor, işte artı on silahlardan bahsettim. G B neden çıkıyor, eskisi gibi bile olmayacağından vesaire. Bu bilgiyle herkese ulaşsın, İnsanlar bilgilensin diye video beğenip aynı zamanda bana destek olabilirsiniz beğenerek. Beğenmeyi ihmal etmeyelim. Sevinirim beğenirseniz. Kanalda hala abone değilseniz abone olun lütfen. bin abone olmama da çok az kaldı. Abone ol- olursanız da çok güzel olur benim için. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.